Merhaba, bugün dilin hayatımızdaki o merkezi rolünden ve edebiyatı nasıl şekillendirdiğinden bahsedeceğiz.
Merhaba. Evet, dil sadece iletişim değil, aynı zamanda bir kültür taşıyıcısı.
Aynen öyle. Özellikle Türk edebiyatında sözlü ve yazılı anlatımın o iç içe geçmişliği çok ilginç, değil mi?
Kesinlikle. Biri olmadan diğerini tam anlamak biraz zor aslında.
İşte bu kaynaklara birlikte eğildiğimizde tam da bu sözlü geleneklerin, yazılı metinlerin edebiyatımızdaki o zengin dokuyu nasıl oluşturduğunu çözmeye çalışacağız.
Amacımız da bu zaten. Eserlere biraz daha farklı, daha derin bir yerden bakabilmek.
Çünkü dil dediğimiz şey sadece anlık bir araç değil.
Tabii yani kültürel birikimi kuşaktan kuşağa aktaran, yaşayan bir sistem. Hem eş zamanlı, bugünü yansıtıyor, hem de art zamanlı, yani geçmişi taşıyor.
İşte sözlü ve yazılı formlar bu aktarımda farklı roller üstleniyor.
Aynen öyle, birbirini besleyen roller.
O zaman ilk durağımız kökler olsun mu? Sözlü gelenek. Yazı yokken.
Harika fikir. Destanlar mesela. Yaratılış destanı gibi çok eski anlatılar.
Ya da Dede Korkut hikayeleri. Hepsi sözden doğmuş aslında.
Tamamen halk şiiri de öyle. O doğaçlama ruhu, hece ölçüsü, dörtlükler.
Şairin sonda adını söylemesi, tapşırma. O da ilginç bir gelenek.
Evet, evet. Konular da hep hayattan. Aşk, ayrılık, yiğitlik.
Hatta gündelik dilimizdeki deyimler, atasözleri bile oradan geliyor, değil mi?
Kesinlikle o sözlü kültürün damıtılmış ürünleri onlar. Toplumun kolektif hafızası aslında, değerleri, yaşam biçimi.
Bu yüzden mi Ziya Gökalp gibi isimler milli edebiyat döneminde dönüp oraya bakıyor, destanlara?
Tam da bu yüzden. Gökalp için o sözlü gelenek, özellikle destanlar, milli ruhun en saf hali. Sanat şiirinde bunu açıkça söylüyor zaten. Bir nevi ilham kaynağı arayışı bu.
Kültürel bir kimlik inşası yani.
Aynen öyle. Dede Korkut'un o dönemde yazıya geçirilmesi de bu yüzden çok kritik. Sözlüden yazılıya bir köprü kuruyor.
Peki, yazı yaygınlaşınca ne oldu? Anlatım nasıl değişti?
İşte orada işler biraz daha farklılaşıyor. Yazılı edebiyatla imkanlar genişliyor.
Servet-i Fünun mesela, Batı etkisi artıyor, dil biraz ağırlaşıyor sanki, daha süslü bir anlatım.
Evet, anlaşılması zor kelimeler, uzun tamlamalar giriyor devreye. Roman, şiir, yeni biçimler deniyor. Tevfik Fikret'in Yağmur'u ya da Halit Ziya'nın romanları gibi.
Nesir, yani düz yazı ve nasir, yani yazar kavramları da öne çıkıyor.
Tabii ve yazı bambaşka kapılar açıyor.
Karakterlerin iç dünyasına, yani psikolojiye daha derinlemesine inme şansı veriyor.
Toplumsal yapıları, çatışmaları analiz etme imkanı da artıyor sanırım. Sosyolojiyle ilişkisi.
Kesinlikle. Mesela milli edebiyat romanlarındaki o kuşak çatışmaları, batılılaşma tartışmaları yazıyla çok daha katmanlı işlenebiliyor.
Sonra Cumhuriyet'le birlikte dil sadeleşiyor tabii. TDK'nın kuruluşu, harf devrimi.
Evet, o adımlar da yazılı dilin bugünkü standartına ulaşmasında çok önemli bir rol oynuyor.
Geldik 20. yüzyıla, bu sefer de sanki sözlü dil, konuşma dili tekrar sahneye çıkıyor gibi, değil mi?
Ama farklı bir şekilde.
Aynen öyle.
Çok ilginç bir dönem. Garip akımı mesela.
Orhan Veli, şiirdeki o katı kuralları yıkıyorlar. Ölçü yok, uyak yok. Sıradan insan, sokak.
Süleyman Efendi'nin Nasırı diyor mesela. Gündelik hayat, konuşma dili doğrudan şiirin içine giriyor. Bu o dönem için müthiş bir yenilik.
Nazım Hikmet de öyle. Toplumcu mesajlarını aktarırken konuşma dilinin o ritmini, gücünü kullanıyor.
Çok ustaca kullanıyor hem de. Günümüzde ise bu etkileşim daha da belirginleşti aslında.
Nasıl yani?
Şöyle, artık bir metne baktığımızda hani bu net bir öykü ya da bu kesin deneme demek zorlaşıyor, türler arası sınırlar bulanıklaşıyor.
Evet, daha akışkan bir yapı var sanki.
Kesinlikle ve düşünün, roman gibi, hikaye gibi yazılı türlerde bile anlatımı en canlı kılan şeylerden biri nedir? Diyaloglar, yani sözlü anlatımın ta kendisi.
Karakterleri konuşturmak.
Aynen. Bir yanda Aşık Veysel gibi ustalarla halk geleneği devam ediyor, diğer yanda yazılı edebiyat kendini sürekli yeniliyor ve o sözlü köklerden besleniyor. İki damarda akıyor yani.
Ne kadar zengin bir yolculuk oldu. Sözlü destanlardan, halk şiirinden başladık.
Sonra Servet-i Fünun, roman, hikaye derken yazının yükselişine baktık.
Garip akımıyla, toplumcu şiirle modern zamanlara geldik. Peki, şimdi size soralım. Bir eserin sözlü kökenlerini bilmek ya da yazarın konuşma dilini nasıl kullandığını fark etmek, o esere bakışınızı nasıl değiştiriyor acaba?
Ve bir de şunu düşünelim belki de. Bu dijital çağ, yani sosyal medya, anlık iletişim. Bütün bunlar sözlü ve yazılı arasındaki o eski ilişkiyi gelecekte nasıl dönüştürecek? Edebiyat kendine ne gibi yeni ifade yolları bulacak dersiniz? Üzerine düşünmeye değer bence.
Bu keyifli ve derinlemesine sohbet için çok teşekkürler. Bir sonraki buluşmamızda görüşmek üzere.